Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün mega kutuyla büyük kutu açacağım. İlk öncelikle mega kutuyu açarım. Bastım. Hadi inşallah karakter. beş yazdı. Çıkmadı. Çöp çıktı. Son olarak büyük kutu var. Büyük kutuyu açıyorum. Bastım. altmış altın.
Telefonumu sen mi buna?
Oo, yanıp sönüyor. Yanıp sönüyor.
Telefonumu sen mi açtın?
Yıldız gücü. Brock'un yıldız gücü çıktı. Domber'de. Aga be. Niye karakter çıkmadı da yıldız gücü çıktı. Karakter istiyordum. Neyse sağlık olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'tan mega kutu açacağız. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar başka telefondan açacağım için şuradan şöyle bir tane şöyle ee, kaç kupa bin beş yüz altı gözükmüyor. Heh. bin beş yüz altı. Brawl Pass'e girdik. Mega'ya bastım. altı yazdı. altı yazdı. altı. Boran da oradan bakıyor altı yazdı deyince. Bu arada gerçekten altı yazdı. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Yok şey G R M. Aa, yanıp sönüyor. Boran dua et inşallah güzel bir şey. mister P. Montaj Stars al beni. mister P. Montaj Stars. Al lan beni. Montaj Stars.